Ve evet arkadaşlar, boom. Evet arkadaşlar, <laughs> parçalaya... Arkadaşlar sanırım bir saniye arkadaşlar, ne oldu şimdi? Bu ne arkadaşlar? Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Spriggan'ların arkadaşlar tüm jenerasyonlarını kapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben de arkadaşlar maalesef Cho-Z ve Lord Spriggan yok arkadaşlar. Bir arada Legend Spryzen vardı arkadaşlar. Ama o sahteydi bir de arkadaşlar. <laughs> Nightmare Junior onun ucunu arkadaşlar, şu performans ucunu ikiye böldü arkadaşlar. Ve ben üstünü arkadaşlar bir arkadaşa verdim çünkü istiyordu. Evet arkadaşlar, hani şu an <laughs> bize bu Beyblade'ler arkadaşlar var. Şu anlık Spriggan'ın şey arkadaşlar şeyinden arkadaşlar. World Spriggan tabii ki de arkadaşlar en yenisi ve en iyisi arkadaşlar. Spriggan Requiem hala en sevdiğim arkadaşlar. Çünkü yani bunda arkadaşlar bayağı şey arkadaşlar var, memories. Spryzen S2 arkadaşlar, ben bunun en sevdiğim arkadaşlar şekli Spryzen X'de arkadaşlar böyle küçük ve akşam böyle küçük ve bile daha çok seviyorum arkadaşlar. Ben böyle büyük olanları fazla sevmiyorum arkadaşlar ve Spryzen S1 en nefret ettiğim arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar, önemli olan benim şey arkadaşlar, benim konuşmam değil arkadaşlar. Sizin bu kapışmaları görmeniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini hemen birlikte kapıştıracağız ve bakalım hangisi en güçlüymüş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta Spryzen S1 arkadaşlar karşı World Spriggan yapacağız arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu nasıl olacağını herkes biliyor. 3 2 1 fırla. Maalesef arkadaşlar bu kapışma fazla uzun sürmeyecek. Ve evet arkadaşlar, boom. Evet arkadaşlar, parçalaya... Arkadaşlar sanırım bir saniye arkadaşlar, ne oldu şimdi? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar çivi çıktı <laughs> Spryzen S1'den. Arkadaşlar Spryzen S1. Arkadaşlar Spryzen S1'i kırdı arkadaşlar World Spriggan. Ne oluyor? Tamam arkadaşlar, ben şu çiviyi oraya koyayım arkadaşlar. Neyse. Ve hemen arkadaşlar hiçbir şey olmamış gibi davranıp onu oraya takalım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar <laughs> World Spriggan kapışmalarını önce yapacağız arkadaşlar. Sonra diğer Beyblade'leri. Şimdi arkadaşlar Spryzen S2 arkadaşlar. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisinde de Unite var arkadaşlar. Eğer Unite videomuzu seyretmediyseniz arkadaşlar kanalda var. Spryzen S2 sağda, World Spriggan ortayı kapmış durumda. Spryzen S2 en sevdiğim arkadaşlar. Şu Spryzen S2'yi çok iyi yaptılar arkadaşlar. Ben acayip seviyorum onun rengini falan. Spryzen S2 tüm gücüyle saldırıyor. World Spriggan ise ortada kendi savunmasıyla. Aa, bu arada arkadaşlar ben tanıtımında söylemediğim bir şey vardı arkadaşlar. World Spriggan'ın arkadaşlar bir özelliği var. Parçalanmamasını sağlıyor. Onu söylemeyi unutmuştum. <laughs> Şey arkadaşlar, boş verin yani. Çok önemli değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, World Spriggan bu kavgayı da kazandı arkadaşlar. Şu an arkadaşlar son. Belki de arkadaşlar en güçlüsüne karşı arkadaşlar Spriggan Requiem. Spriggan Requiem'un daha fazla özelliği var bence arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar metalden yapılı, sağ ve sola doğru dönebiliyor ve performans ucu da arkadaşlar değişebiliyor. Bir de arkadaşlar hızla açılabiliyor yani arkadaşlar. Şu Beyblade'in yapamadığı bir şey yok arkadaşlar. Evet, kapışma başladı.
Volt Spriggan arkadaşlar, Spriggan Requiem yapabileceği bir şey yok arkadaşlar. Ama Volt Spriggan'ın da parçalamama özelliği var. O yüzden hafife almamalıyız. Ve evet arkadaşlar, tabii ki de yani o da bir de Sparking serisinden arkadaşlar. Yani daha ağır. <laughs> Yani arkadaşlar kısacası daha ağır Beyblade. Evet arkadaşlar, Volt Spriggan eğer Spriggan Requiem'u da yenerse en güçlü Spriggan olma hakkını kazanıyor arkadaşlar ve sanırım arkadaşlar Spriggan Requiem çok az farkla kazandı arkadaşlar. Bir tık. Tabii ki de sıfır tık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Spriggan Requiem kazandı arkadaşlar bu kapışmayı. Volt Spriggan arkadaşlar Spriggan Requiem kadar iyi değil. Tabii ki arkadaşlar bu şaka. Eğer diğer videoma arkadaşlar bakarsanız öğrenebilirsiniz hangisinde daha güçlü olduğunu arkadaşlar. Şimdi Spriggan Requiem karşı S1 yapacağız arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar Volt Spriggan S1'imi kırmış olabilir arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok be arkadaşlar. Her yerde bulunabiliyor S1 değil mi? <laughs> 3, 2, 1 hadi fırlat. 3, 2, 1 hadi fırlat. O arkadaşlar çukura atarak yenmek için çalışıyordu arkadaşlar ama maalesef o kadar gücü yetmedi arkadaşlar. Spryzen S1 orada aslında haklamış olabilirdi arkadaşlar Spriggan Requiem ama Spriggan Requiem en kötü Spryzen'e karşı yenilmeyeceğim deyip arkadaşlar çukurdan çıkıp geri saldırdı ve evet arkadaşlar kazandı tabii ki de. Şimdi arkadaşlar S2'ye karşı yapacağız arkadaşlar. S2'ye karşı bence yine Spriggan Requiem kazanacak. Vay canına, nasıl bir şans. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Ama belki arkadaşlar Spryzen... Boş verin arkadaşlar, ben bir şey demiyordum <laughs> yani arkadaşlar bu kapışma hemen bitebilirdi tabii ki de. Evet arkadaşlar, Spryzen S2 acayip yaklaşmış arkadaşlar parçalanmaya. Spriggan Requiem bir tık. Vay canına arkadaşlar, bir tık aslında ona hasar vermiş. O da yani bayağı ilginç bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bu ikisini arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu zaten kapışmayı herkes yapmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok da güzel bir kapışma olmayacak. 3 bir haydi fırlat. S1'in arkadaşlar parçalanacağı çok aşırı şekilde belli olduğu için o kadar da önemli değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kapışmadan sonra bizim büyük sahada arkadaşlar kapıştıracağım hepsini. Ve evet arkadaşlar öyle videoyu bitiririz. Önceki videolarda gidin arkadaşlar. Şu an arkadaşlar kapışma yavaş yavaş gidiyor. Spryzen S2 ve evet arkadaşlar ben gerçekten arkadaşlar Spryzen S1 kazanabilirdi ya parçalamasaydı o zamanlarda arkadaşlar. Ben Spryzen S2 en sevdiğim arkadaşlar Spryzen olabilir. Spriggan Requiem'dan sonraki arkadaşlar şekli acayip güzel değil mi arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar, şimdi büyük sahamızda hepsini kapıştırdığımız yere geçelim arkadaşlar. 3, 2, 1. Haydi. Takamıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hemen başlayalım. 3, 2, 1. Haydi fırlat. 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 Evet arkadaşlar, şu an tüm Beyblade'ler sakin aslında arkadaşlar. Fazla çarpışma olmuyor şu an.
Evet arkadaşlar, en zayıf ikisi parçalandı arkadaşlar. Şu an arkadaşlar kapışma arasında World Spriggan ve Spriggan Requiem arasında arkadaşlar. Diğer ikisi parçalandı direkt. Ve kazanan hangi Beyblade olacak arkadaşlar? Çok yakın. Aşırı yakın arkadaşlar. Ve World Spriggan az farklı arkadaşlar hayatta kalarak yenmeyle kazanıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar, hepsine karşı olduğunda World Spriggan kazanma ihtimali varmış arkadaşlar. Ve evet, Spryzen S1'imi arkadaşlar neredeyse kırıyordu arkadaşlar World Spriggan. Yani arkadaşlar bu Spryzen S1 yani arkadaşlar 3 yıllık yani tarihi var arkadaşlar, yani kırılması normaldir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.